Selam arkadaşlar. Hepinizi sevgiyle selamlıyorum. Eğer Akça Hala'nın, Yaman ve Nana'nın aşkının engellenmesini istemiyorsanız ve aynı zamanda Ayşe'nin Ferit'e bir şans vermesini umuyorsanız, lütfen beğeni tuşuna basarak desteğinizi gösterin. Birlikte ne kadar güçlü olduğumuzu görelim. Emanet dizisinin yeni bölümüne dair meraklarınızı gidermek için buradayım. Akça Hala, Nana ve Yaman'ın aşkını engelleyecek mi? Nedim'in neler yapacağına dair kötü niyetli planları ne olacak? Ayşe'nin akıbeti ne olacak? Nana ve Yaman evlenebilecek mi? Tüm bu sorularınızın yanıtlarını öğrenmek için sizi beklemekteyim, arkadaşlar. Yeni bölümde, Nana ve Yaman'ın aşkının bir süreliğine duraklayabileceğini söyleyebilirim. Akça Hala, onların arasındaki bağı gördüğünde sinirlenecek. Kendisi, Yaman'ı çok sevdiği için ona uygun bir eş bulmayı arzuluyor. Dolayısıyla Akça Hala, Nana ile Yaman'ın aşkına engel olmak isteyecek. Ancak, tüm zorluklara rağmen Yaman ve Nana arasındaki bağ daha da güçlenecek. Nana, her geçen gün Yaman'a daha da yakınlaşacak ve Yaman da Nana'nın saf kalbinden etkilenecek. Ancak gelecek bölümlerde, Nedim'in Yaman'a karşı hain bir tuzak kuracağını söyleyebilirim. Eğer Yaman bu tuzakları fark edemezse büyük bir darbe alabilir. Neyse ki, Ferit ve Nana'nın yardımıyla Yaman bu zorlukların üstesinden gelecek. Böylece Nana ve Yaman'ın aşkı kaldığı yerden devam edecek. İlerleyen bölümlerde Yaman, Nana'ya olan duygularını itiraf etmeye karar verecek. Ona güzel hediyeler alarak evlenme teklifi yapacak. İlk başta Nana, Akça Hala'nın etkisiyle Yaman'ın teklifine olumsuz yanıt verebilir. Ancak daha sonra Nana, olumsuz kararından vazgeçecek ve Yaman'a olan aşkını sonunda itiraf edecek. Sonuç olarak, Nana Yaman'ın evlenme teklifini kabul edecek. Dizide ilerledikçe bizi harika sürprizler bekliyor olacak. İdris ve Nedim'in artık dizide rol almayacağını söyleyebilirim. Ferit ise önümüzdeki bölümde Ayşe'yi kurtaracak. Ayşe, Ferit'e minnettar.